Şimdi sokağa çıkma yasağı denilen şey, keyfine sokağa çıkıyorlar insanlar, sokağa çıkmasınlar. Bakın rica ediyoruz çıkmayın yoksa şöyle şöyle olur. Konu bu değil. Konu bu değil. Bir sorumsuz vatandaş var. Onları şöyle bir kenara bırakıyorum. Ama bir de sokağa çıkmak için zorunlu vatandaş var. Bu zorunlu vatandaşlar da ikiye ayrılıyor. Ben bir hekimim. İşimin başına giderim. Bir eczacı gidecek, değerli meslektaşlarım gidecek. Siz gideceksiniz. Otobüs şoförü gidecek. Efendim belediye çalışanı gidecek.
Eczacı gidecek.
Eczacı gidecek.
Eczanede çalışan gidecek.
Bunlar gidecek. Bir de bu şekilde bir sorumluluğu olmadığı halde mecburen dışarı çıkmak ve ekmeğini eve getirmek zorunda olan yoksul bir kesim var. Şimdi sokağa çıkma yasağının esprisi burada. Benim sokağa çıkma yasağını kuvvetle savunmamın sebebi şu. Eğer sokağa çıkma yasağı getirirsek bir sosyal devlet olarak işte ekmeğini eve götürmek için sokağa çıkmak zorunda olan insanların ekmek ihtiyaçlarını devlet olarak karşılamak zorundayız. Sanıyorum bunun yönetiminden yana bir endişe var. Eğer bu ülke fakirini fukarasını ekmeğini kazanmak için sokağa çıkmak mecburiyetinde olan ve bunun için de sokaktan mikrop alıp evine getirip evindeki insanların ölümüne yol açacak sosyal olarak dezavantajlı gruplarını bugün korumayacaksa lütfen ne gün koruyacağını bana söylesin. Bunu da söylemiyorsa sosyal devletin filan demesin. Durum son derece net. Biz burada parka çıkan efendim işte balık tutuyormuş da parkta. Balık da tutsun efendim parkta da yesin, hiçbir şey olmaz. Problem olan ne? Ekmeğini çıkartmak için zaten beslenmesi zayıf. Zaten kötü koşullarda yaşayan, zaten evindeki koşulları sağlıklı olmayan fakirin fukaranın bu koşullarda mecburen sokağa çıkıp öldüğü zaman da canım biz sana sokağa çıkma demiştik, şimdi sen de öldün yani ne yapalım? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Devlet diyecek ki sokağa çıkmıyorsun, fakir fukara evinde oturuyorsun, ben de sana bakacağım. Sosyal devlet bu. Eğer bunu yapamıyorsa devlet hiç sosyal filan diye ortalıkta dolaşmasın. Bu çok net. Sosyal bir devletin burada yapacağı şey insanların işte o görev gereği otobüs sürücüsü, eczacı, doktor tabii çıkacak. Ama bu insanların hastalığa yakalanma riski ekmeğini kazanmak için zorla sokağa çıkmak zorunda olan fakir fukaradan çok daha düşük.
Orada da benim önerim şu: çalışmak zorunda olanları belirli bir yaş sınıfında, diyelim ki 25 ile 35 arası, 25 ile 20 ile 40 arası diyelim. Onlar gitsinler işe. Bankaya gidecekse bankada daha çok onlar çalışsın. Otobüs şoförü olacaksa onlar çalışsın. Çöp toplayacaksak onları daha çok çalıştıralım. Diğer yaş gruplarını eve sokalım. Ama fakiri fukarayı eve sokalım. Sosyal devlet olalım. Devlet bunu yapamıyorsa eğer biz bunu zekatımızla yaparız. Biz bunu fitremizle yaparız. Biz bunu sosyal yardımımızla yaparız. Açsın devlet, benim buna gücüm yok diyorsa açsın banka hesaplarını. Bakın bu halk fakirine fukarasına nasıl sahip çıkacak? Onların evde oturmasını nasıl sağlayacak? Bu millet bunu yapar. Devlet millet el ele diyorsak o bugündür.